Şu anda sen bir gerçeğin eşiğindesin. Bu gerçek hayatını sonsuza dek değiştirecek. Bu gerçek tüm sorularına cevap verecek. Bu gerçek tüm problemlerine çözüm getirecek. Ve bu gerçek şudur: evren sana konuşmak istiyor. Evren sana cevaplar vermek istiyor. Evren sana yol göstermek istiyor. Ama evren sessizlikte konuşur. Evren sükunette cevap verir. Evren huzurda yol gösterir. Catharine Ponder bu sırrı yıllarca öğretti. O der ki, sen evrene sorular sorabilirsin. Ama sonra sessiz olmalısın. Sen cevapları bekleyebilirsin. Ama önce sükunete girmelisin. Sen yol göstermesini isteyebilirsin. Ama öncesinde huzura kavuşmalısın. Çünkü evren gürültüde konuşamaz. Evren kaosta cevap veremez. Evren sadece sessizlikte duyulabilir. Bugün sen bu sırrı öğreneceksin. Bugün sen evrene soru sormayı öğreneceksin. Bugün sen sessizlikte cevap dinlemeyi öğreneceksin. Bu sözleri dinlerken şimdi abone ol. Çünkü her yeni kalp yeni bir bereket kapısı açar. Sen şu anda bir düğmeye basmıyorsun. Sen evrenle yeni bir diyalog başlatıyorsun. Sen sessizliğin gücünü keşfetmeye açık olduğunu beyan ediyorsun. Sen diyorsun ki, ben hazırım. Ben evrene sormaya hazırım. Ben sessizlikte dinlemeye hazırım. Catharine bir akşam meditasyonda otururken içinden bir soru sordu. Evren, benim hayatımın amacı nedir? Ve sonra sessizleşti. Hiçbir şey beklemedi. Hiçbir şey zorlamadı. Sadece sessizlikte kaldı. Ve 5 dakika sonra bir cevap geldi. Net, açık, kristal berraklığında bir cevap. Kelimelerle değil, bir bilgi ile, sesle değil, bir anlayış ile. Catharine o an anladı. Evren her zaman konuşuyordu ama o dinlemiyordu. Evren her zaman cevap veriyordu ama o sessiz olmuyordu. O gün Catharine bir karar verdi. O, dünyaya bu sırrı öğretecekti. O, insanlara evrene nasıl soru soracaklarını gösterecekti. O, herkese sessizlikte nasıl cevap alınacağını anlatacaktı. Ve o der ki, sessizlik evrenin dilidir. Sessizlik gerçeğin sesidir. Sessizlik bilgeliğin evidir. Sen sessizliğe girdiğinde sen evrene giriyorsun. Sen sükunete kavuştuğunda sen gerçeğe kavuşuyorsun. Sen huzuru bulduğunda sen her şeyi buluyorsun. Sen şu anda düşünüyorsun. Sessizlik mi? Ama ben nasıl sessiz olacağım? Zihnim hep konuşuyor. Düşüncelerim hep akıyor. Ve ben sana Catharine'in cevabını veriyorum. Evet, zihin her zaman konuşur ama sen zihnin ötesine geçebilirsin. Evet, düşünceler her zaman akar ama sen düşüncelerin arkasına bakabilirsin.
Çünkü sen zihin değilsin. Sen düşünce değilsin. Sen o sessizliğin kendisisin. Sen o sükunetin ta kendisisin. Ve sen o huzurun özüsün. Sessizlik bir boşluk değildir. Sessizlik bir doluluktur. Sessizlik her şeyin olduğu yerdir. Sessizlik evrenin konuştuğu alandır. Bir an dur. Eğer bir şey hissettiysen bu mesaj senin için. Senin kalbinde bir kapı açılıyor. Senin ruhunda bir ışık yanıyor. Senin içinde bir sessizlik doğuyor. Bu tesadüf değil. Bu, evrenin sana gönderdiği ilk cevap. Bu, sessizliğin sana söylediği ilk kelime. Bu, sükunetin sana yazdığı ilk mesaj. Evren der ki, ben buradayım, ben her zaman buradayım, ben seni bekliyorum. Ama sen bana gürültü içinde ulaşamazsın. Sen bana kaos içinde erişemezsin. Sen bana sadece sessizlikte kavuşabilirsin. Gel, sessizliğe gel, sükunete gel, huzura gel ve ben sana her şeyi söyleyeceğim. Catharine öğrencilerine bir gün şunu söyledi. Evrene soru sormanın kutsal yolu 3 aşamadan oluşur. Birinci aşama, soru. Sen net bir soru formüle edeceksin. Sen açık bir şekilde soracaksın. Sen kesin olacaksın. Çünkü muğlak soru, muğlak cevap getirir. Net soru, net cevap getirir. Öğrenciler sordular, nasıl soru soracağız? Catharine dedi ki, basit. Sen içinden veya yüksek sesle diyeceksin. Evren bana göster veya evren bana söyle veya evren bana öğret. Ve sonra sorununu ekleyeceksin. Örneğin, evren bana göster hangi işi yapmalıyım? Evren bana söyle hangi yolu seçmeliyim? Evren bana öğret nasıl zengin olacağım? İşte bu kadar basit ama önemli olan sonrası. İkinci aşama, sessizlik. Sen soruyu sorduktan sonra tamamen sessizleşeceksin. Sen zihnini durduracaksın. Sen düşüncelerini yavaşlatacaksın. Sen sadece bekleyeceksin. Çünkü evren hemen cevap verebilir. Veya evren birkaç dakika sonra cevap verebilir. Veya evren birkaç saat sonra cevap verebilir. Ama evren mutlaka cevap verir. Catharine der ki, sessizlik en zor kısımdır. Çünkü çoğu insan sessiz kalamaz. Onlar soru sorar ve hemen konuşmaya devam eder. Onlar cevap ister ama dinlemez. İşte bu yüzden cevapları kaçırırlar. Sen sabırlı olmalısın. Sen sessiz kalmalısın. Sen en az 5 dakika, tercihen 10 dakika, ideal olarak 20 dakika sessizlikte beklemelisin. Üçüncü aşama, kabul. Sen cevap geldiğinde onu kabul edeceksin. Sen onu yargılamayacaksın. Sen onu reddetmeyeceksin. Sen onu olduğu gibi alacaksın.
Catharine der ki, bazen cevap beklediğin gibi gelmez. Bazen cevap seni şaşırtır. Bazen cevap seni rahatsız eder. Ama sen yine de kabul et. Çünkü evren senden daha iyi bilir. Evren senin için en mükemmel cevabı verir. Bu enerji sana dokunuyorsa beğen tuşuna bas. Bu bir titreşim eylemidir. Sen şu anda sadece bir düğmeye basmıyorsun. Sen sessizliğin gücünü onaylıyorsun. Sen evrenle diyaloğa girmeye açık olduğunu beyan ediyorsun. Sen diyorsun ki, ben soruyorum, ben sessizleşiyorum. Ben dinliyorum ve evren bana cevap veriyor. Ve evren sana cevap veriyor. Ben seni duydum. Ben sana cevap veriyorum. Ben seninle sessizlikte konuşuyorum. Catharine bir gün bir kadınla karşılaştı. Bu kadın yıllardır bir karar veremiyordu. O der ki, ben ne yapacağımı bilmiyorum. Aklım karışık, kalbim kararsız. Catharine ona sordu. Sen evrene sordun mu? Kadın şaşırdı. Evrene mi? Nasıl soracağım? Catharine dedi ki, çok basit. Şimdi benimle birlikte yapacağız. Gözlerini kapat. Kadın gözlerini kapattı. Catharine dedi ki, şimdi içinden sor, evren, bana göster hangi kararı vermeliyim. Sor ve sessizleş. Kadın sordu ve sessizleşti. İlk dakika zihninde gürültü vardı. İkinci dakika düşünceler yavaşladı. Üçüncü dakika bir boşluk oluştu. Dördüncü dakika bir his geldi. Beşinci dakika bir bilgi doğdu. Kadın gözlerini açtı ve ağladı. Cevabı aldım. İlk kez bu kadar net biliyorum ne yapmalıyım. Catharine gülümsedi. İşte bu. Sen evrene sordun. Ve evren sana sessizlikte cevap verdi. O kadın o günden itibaren her gün bu pratiği yaptı. Her sabah meditasyona otururdu. Bir soru sorardı ve sessizlikte cevap beklerdi ve her gün cevaplar gelirdi. Bazen kelimelerle, bazen görüntülerle, bazen hislerle, bazen sadece bir bilgi ile. Ama her zaman cevap gelirdi. Ve o kadının hayatı tamamen değişti. Çünkü o artık kendi aklıyla değil, evrenin bilgeliğiyle yaşıyordu. İşte sen de bunu yapabilirsin. Sen de evrene sorabilirsin. Sen de sessizlikte dinleyebilirsin. Sen de cevapları alabilirsin. Şimdi seninle birlikte ilk sessizlik meditasyonunu yapacağız. Bu meditasyon seni evrenin sesiyle tanıştıracak. Hazır mısın? Gözlerini kapat. Rahat nefes al ve bir soru düşün. Senin şu anda en çok cevap istediğin soru ne? Karar ver ve içinden sor. Evren, bana göster, söyle, öğret, sorununu ekle, sor. Ve şimdi sessizleş. Hiçbir şey bekleme, hiçbir şey zorlama. Sadece sessizlikte ol, nefesini dinle, kalbini hisset.
Ve bekle. 5 dakika. Sadece sessizlikte kal. Ve eğer bir cevap gelirse onu kabul et. Eğer gelmezse bu da kabul. Çünkü bazen cevap daha sonra gelir. Nefes al. Gözlerini aç. Sen şu anda evrene ilk sorununu sordun ve evren sana cevap vermeye başladı. Catharine der ki, evrenin cevabı 4 şekilde gelebilir. Birinci şekil kelimeler. Sen içinde kelimeler duyabilirsin ama bu senin kendi sesin değil. Bu başka bir ses. Daha net, daha sakin, daha bilge bir ses. İkinci şekil, görüntüler. Sen zihninde resimler görebilirsin. Semboller, renkler, sahneler. Üçüncü şekil, hisler. Sen içinde bir his duyabilirsin. Sıcaklık, soğukluk, genişleme, daralma. Dördüncü şekil, bilgi. Sen aniden bir şey bilirsin. Nereden bildiğini bilemezsin ama bilirsin. İşte bu en güçlü cevaptır. Catharine öğrencilerine örnekler verdi. Bir öğrenci iş için soru sordu. Evren, hangi işi kabul etmeliyim? Ve sessizlikte bekle kelimesi geldi. Net, açık, bekle. O öğrenci bekledi. Ve 2 hafta sonra çok daha iyi bir iş teklifi geldi. Başka bir öğrenci aşk için soru sordu. Evren, bu kişi benim için mi? Ve sessizlikte kırmızı bir ışık gördü. Dur işareti. O dinledi. Ve o ilişkiye girmedi. Daha sonra öğrendi ki o kişi ona uygun değilmiş. Bir başka öğrenci para için soru sordu. Evren, nasıl daha fazla para kazanacağım? Ve sessizlikte içinde bir sıcaklık hissetti ve bir kelime duydu, yaz. O yazmaya başladı ve yazarak zengin oldu. Catharine der ki, evrenin cevabı her zaman doğrudur. Evrenin cevabı her zaman en iyi olanıdır. Evrenin cevabı her zaman seni korur. Ama sen ona güvenmelisin. Sen onu takip etmelisin. Çünkü bazen cevap mantıklı gelmeyebilir. Bazen cevap tuhaf gelebilir. Ama sen yine de güven. Çünkü evren senden daha büyük resmi görür. Comenta a palavra que mais tocou você até aqui. Isso sela a energia do que foi ouvido. Şu ana kadar hangi kelime seni en çok etkiledi? Bunu yorumlara yaz. Bu sadece bir yorum değil. Bu, senin evrenle kurduğu ilk sessiz bağlantı. Bu, senin sessizliğe açık olduğunun beyanı. Sen bir kelime yazdığında, sen o kelimeyi evrenin kalbine gönderiyorsun. Ve evren o kelimeyi sessizlikte sana geri yankılıyor. Şimdi seninle birlikte para için özel bir soru-cevap meditasyonu yapacağız. Çünkü para en çok soru sorulan konudur ve para hakkında evrenin cevapları çok net gelir. Hazır mısın? Gözlerini kapat, elini kalbine koy ve sor. Para, seninle konuşuyorum.
Bugün ben sana Catharine Ponder'ın öğrettiği şekilde hitap ediyorum. Bugün ben sana bir soru soruyorum ve ben sessizlikte cevabını bekliyorum. Evren, bana göster. Nasıl daha fazla para çekerim? Evren, bana söyle, hangi yoldan para bana gelir? Evren, bana öğret. Nasıl zenginlik bilincinde yaşarım? Ben sordum. Ve şimdi ben sessizleşiyorum, ben bekliyorum, ben dinliyorum. Çünkü ben biliyorum ki evren bana cevap verecek. Sessizlikte, sükunette, huzurda. Teşekkür ederim evren. Cevabın için teşekkür ederim. Şükür, şükür, şükür. Şimdi sessiz kal. 5 dakika. Sadece sessizlikte bekle. Ve eğer bir cevap gelirse onu al, onu yaz, onu hatırla. Çünkü bu cevap senin zenginlik yolunu gösterecek. Nefes al, gözlerini aç. Sen şu anda para hakkında evrenden bir cevap aldın ve bu cevap senin hayatını değiştirecek. Catharine bir gün bir adamla karşılaştı. Bu adam işinde çok başarılıydı ama mutsuzdu. Catharine ona sordu. Sen evrene hiç mutlu olmak için ne yapmalıyım diye sordun mu? Adam dedi ki, hayır, ben hep nasıl daha başarılı olurum diye sordum. Catharine dedi ki, işte sorun burada. Sen yanlış soru soruyorsun. Sen başarı için soruyorsun. Ama evren sana mutluluk vermek istiyor. Çünkü mutluluk gerçek başarıdır. Şimdi yeni bir soru sor ve sessizlikte yeni bir cevap al. O adam Catharine'in öğüdünü aldı. O her gün meditasyona oturdu ve her gün sordu. Evren, bana göster, mutlu olmak için bugün ne yapmalıyım? Ve her gün farklı cevaplar geldi. Bir gün cevap geldi, dinlen. O gün çalışmadı, dinlendi. Başka bir gün cevap geldi, oyna. O gün çocuklarıyla oynadı. Bir başka gün cevap geldi, bırak. O gün sevmediği bir projeyi bıraktı. Ve zamanla o adam hayatını tamamen değiştirdi. O artık sadece başarılı değil, aynı zamanda mutluydu. Çünkü o evrenin sesini dinliyordu. İşte sen de bunu yapabilirsin. Sen de doğru soruları sorabilirsin. Sen de sessizlikte cevapları alabilirsin. Sen de evrenin yönlendirmesini takip edebilirsin. Ama önce sen sessizliği öğrenmelisin. Sen sükunete girmeyi öğrenmelisin. Sen huzuru bulmayı öğrenmelisin. Catharine der ki, sessizlik bir disiplindir. Sessizlik bir pratiktir. Sessizlik her gün yapılması gereken bir alıştırmadır. Sen günde bir kere, tercihen her sabah en az 10 dakika sessizlikte oturmalısın. Sen hiçbir şey yapmamalısın. Sen sadece sessiz kalmalısın. Ve zamanla sen sessizliğin içinde olan o büyük boşluğu keşfedeceksin.
O boşluk aslında doluluktur. O boşluk evrenin kendisidir. Catharine öğrencilerine sessizlik meditasyonu öğretti. Rahat otur, sırtın dik olsun, gözlerini kapat, nefesine odaklan, nefes al, nefes ver, yavaş, derin, rahat. Ve her nefeste zihnin yavaşlıyor. Her nefeste düşünceler azalıyor. Her nefeste sessizlik büyüyor. Ve bir süre sonra sen fark edeceksin, düşünceler durdu. Zihin suskunlaştı. Ve bir sessizlik var. Derin, geniş, sonsuz bir sessizlik. İşte orada kal. O sessizlikte kal. Çünkü o sessizlik evrenin evidir. Ve sen o evde olduğunda evren seninle doğrudan konuşur. Catharine bir örnek verdi. Bir öğrenci her sabah sessizlik meditasyonu yaptı. İlk hafta zihin çok gürültülüydü. İkinci hafta biraz sakinleşti. Üçüncü hafta sessizlik anları geldi. Dördüncü hafta sessizlik uzadı. Ve beşinci hafta öğrenci sessizliğin içinde bir şey keşfetti. Bir ses. Ama kelimelerle değil, bir his. Ama duygularla değil, bir bilgi. Ama düşüncelerle değil. Evren ona konuşuyordu. Ve o evrenin sesini duyuyordu. Ve o günden sonra o öğrencinin hayatı mucizelerle doldu. Şimdi seninle birlikte Catharine'in en derin sessizlik meditasyonunu yapacağız. Bu meditasyon seni evrenin kalbine götürür. Bu meditasyon seni gerçeğin ta kendisine bağlar. Hazır mısın? Gözlerini kapat. Derin nefes al ve benimle birlikte sessizliğe gir. Nefes al, nefes ver, nefes al. Nefes ver. Her nefeste daha derin. Her nefeste daha sessiz. Her nefeste daha huzurlu. Ve şimdi hayal et. Sen sonsuz bir sessizliğin içindesin. Etrafında hiçbir şey yok. Sadece sessizlik ve bu sessizlik sıcak. Bu sessizlik sevgi dolu. Bu sessizlik evren. Ve sen bu sessizliğin bir parçasısın. Sen bu sessizliğin ta kendisisin. Ve bu sessizlikte bir ses var ama kelimeler yok. Bir his var ama duygular yok. Bir bilgi var ama düşünceler yok. Bu evrenin sesi. Bu gerçeğin hissi. Bu bilgeliğin bilgisi. Ve sen onu duyuyorsun. Sen onu hissediyorsun. Sen onu biliyorsun. Sessizlikte kal, orada kal. Çünkü orada her şey var. Orada tüm cevaplar var. Orada tüm yol göstermeleri var. Nefes al, gözlerini aç. Sen şu anda evrenin kalbine dokundun. Sen sessizliğin gücünü tattın. Sen gerçeği deneyimledin.
Catharine der ki, sessizlikte gelen cevaplar en doğru cevaplardır. Çünkü sessizlikte ego suskunlaşır, sessizlikte korku kaybolur, sessizlikte sadece gerçek kalır. Ve gerçek seni asla yanıltmaz. Gerçek seni her zaman doğru yola götürür. Catharine bir gün bir çiftle karşılaştı. Bu çift mali krizdeydi ve çözüm bulamıyorlardı. Catharine onlara dedi ki, Evrene sorun ama birlikte sorun. Çünkü birlikte sessizlik iki kat güçlüdür. Çift kabul etti. Onlar o akşam birlikte oturdular, el ele tuttular ve birlikte sordular: Evren, bize göster, bu mali krizi nasıl aşarız? Ve sonra birlikte sessizleştiler. 10 dakika sadece sessizlikte kaldılar. Ve 9. dakikada her ikisi de aynı cevabı aldı. Kadın sat kelimesini duydu. Adam sat hissini aldı. Onlar gözlerini açtıklarında birbirlerine baktılar ve ikisi de aynı şeyi biliyordu. Evlerini satmaları gerekiyordu. Bu zor bir cevaptı ama onlar güvendiler. Onlar evi sattılar ve o parayla yeni bir iş kurdular. Ve bir yıl sonra onlar mali krizden çıkmakla kalmadılar, zengin oldular. Evrenin cevabı onları kurtarmıştı. İşte sen de bunu yapabilirsin. Sen de hayatının büyük sorularını evrene sorabilirsin. Sen de sessizlikte cevapları alabilirsin. Sen de o cevaplara güvenebilirsin. Çünkü evren seni seviyor. Evren senin iyiliğini istiyor. Evren sana en mükemmel yolu göstermek istiyor. Abone ol ve yorumlara ilahi inanç yaz. Bu, evrenin seni duyduğunu hatırlatır. Bu sadece bir yorum değil. Bu, senin sessizliğe verdiğin söz. Bu, senin evrene soru soracağına dair taahhüdün. Sen ilahi inanç yazdığında sen evrene diyorsun ki, ben sana soruyorum, ben sessizlikte dinliyorum, ben cevaplarına güveniyorum. Ve evren sana cevap veriyor, ben de seni duyuyorum, ben de sana cevaplıyorum, ben de seninle sessizlikte konuşuyorum. Catharine öğrencilerine bir gün en önemli sırrı anlattı. Bazı sorular anında cevap getirir. Bazı sorular birkaç gün sonra cevap getirir. Bazı sorular haftalar sonra cevap getirir. Ama her soru mutlaka cevap getirir. Sen sabırlı olmalısın. Sen güvenmelisin. Çünkü evren asla geç kalmaz. Evren her zaman mükemmel zamanda cevap verir.
Catharine bir hikaye anlattı. Bir kadın, "Evren, benim ruh eşim nerede?" diye sordu ve sessizlikte bekledi. Ama cevap gelmedi. O gün cevap gelmedi. O hafta cevap gelmedi. O ay cevap gelmedi. Ama kadın her gün sessizliğe girmeye devam etti. Ve üçüncü ay, bir gün meditasyonda bir görüntü geldi. Bir kütüphane. Kadın anlamadı ama güvendi. O gün bir kütüphaneye gitti. Ve orada ruh eşiyle karşılaştı. Evren 3 ay sonra cevap vermişti. Ama cevap mükemmel zamanda gelmişti. Catharine der ki, sen evrene sorduktan sonra günlük hayatına devam edebilirsin. Sen unutabilirsin bile. Ama evren unutmaz. Evren her zaman çalışır ve evren mükemmel zamanda, mükemmel şekilde sana cevabı verir. Bazen sessizlikte, bazen bir rastlantı ile, bazen bir kişi aracılığıyla, bazen bir kitapta, bazen bir rüyada ama her zaman cevap gelir. Şimdi seninle birlikte hayatının en önemli sorusunu soracağız. Bu soru senin kaderini değiştirebilir. Bu soru senin hayatını dönüştürebilir. Bu soru şudur: Evren, benim gerçek amacım nedir? Bu en derin sorudur. Bu en kutsal sorudur. Ve bu sorunun cevabı seni özgürleştirir. Hazır mısın? Gözlerini kapat. Elini kalbine koy. Ve sor: Evren, bana göster, benim gerçek amacım nedir? Evren, bana söyle, ben neden bu dünyaya geldim? Evren, bana öğret, benim ruhsal misyonum nedir? Sor. Ve sessizleş, derin sessizliğe gir ve bekle. Cevap gelebilir şimdi veya yarın veya gelecek hafta ama gelecek. Çünkü sen sordun ve evren cevap verecek. Nefes al. Gözlerini aç. Sen şu anda hayatının en önemli sorusunu sordun ve evren sana cevap vermeye başladı. Catharine şimdi ruhlar aleminden seni izliyor. O seninle gurur duyuyor. O seni destekliyor. O sana ışık gönderiyor. Ve o sana diyor ki, devam et sevgili ruh. Sen evrene soru sormayı öğrendin. Sen sessizlikte dinlemeyi anladın. Sen cevapları almaya başladın. Ve bu yol seni gerçeğe götürecek. Bu yol seni bilgeliğe ulaştıracak. Bu yol seni özgürlüğe kavuşturacak. Ama unutma, her gün sessizliğe gir. Her gün evrene sor. Her gün cevapları dinle. Çünkü evren seninle konuşmak istiyor. Her gün, her an, her zaman sessizlikte. Sevgili evren, seninle konuşuyorum. Bugün ben sana Catharine Ponder'ın öğrettiği şekilde soruyorum. Bugün ben senden cevaplar bekliyorum.
Bugün ben sessizlikte seni dinliyorum. Evren, bana cevaplarını ver. Evren, bana yolunu göster. Evren, bana bilgeliğini öğret. Ben sana soruyorum ve ben sessizleşiyorum ve ben dinliyorum. Çünkü ben biliyorum ki sen bana konuşuyorsun. Sessizlikte, sükunette, huzurda ve ben sana teşekkür ediyorum. Her cevap için teşekkür ediyorum. Her yönlendirme için teşekkür ediyorum. Her bilgelik için teşekkür ediyorum. Şükür, şükür, şükür. Amin, amin, amin. Işık seninle, sevgi seninle. Sessizlik seninle. Sen kutsansın, sen yönlendirilsin, evrene sor ve sessizlikte cevabı duy. Şimdi ve her zaman. Şükür, şükür, şükür.